Günaydın arkadaşlar. 12 Şubat 2021 Cuma Kocaeli Altılı Ganyan tahminimi paylaşacağım. Yedili ples oynayanlar için plesenin birinci ayağında 3, 1, 2 bu 3 at çıkıyor. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 6, 10, 9 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 1, 8, 5'i ilave edebilir. İkinci ayak 6, 1 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 7, 3, 2, 9, 8'i ilave edebilir. Üçüncü ayak 4, 1 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 5 ve hatta 3 numarayı da ilave edebilir. Üçüncü ayağa 3 numarada ilave edilebilir. Farklı bir kurguda veya beşli ganyanda. Dördüncü ayak 3 numara Sea Breeze Tolga Yıldız'la tek olur. Dördüncü ayakta 3 numara Sea Breeze tekimizdir. Beşinci ayak 6, 3, 2 yine daha farklı bir kurguda veya beşli ganyan için 5 numarada ilave edilebilir. 5. ayağa 5 numarada ilave edilebilir. Son ayak 6, 4 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 3 ile 7'yi ilave edebilir. Yine hatta son ayağa 10 numarada farklı bir kurgu için ilave edilebilir. Son ayağa 10 numara. Ekonomik oyunumuz 5 liradır. Ekonomik oyunu tekrarlamak istiyorum. Birinci ayak 6, 10, 9. İkinci ayak 6, 1. Üçüncü ayak 4, 1. Dördüncü ayak 3 tek. Beşinci ayak 6, 3, 2. Son ayak 6, 4 şeklindedir. Kocaeli tahminlerim bu şekildedir. Şanssızlığı kırmak dileğiyle herkese bol şanslar diliyorum.